Evet, bugünkü videomuzda size iki tane uygulamadan bahsedeceğim. Hemen. Bunlardan birisi BabyCam, diğeri de LocalSend. Şimdi BabyCam bebek kamerası uygulaması. Bunun ücretli sürümü elli bir nokta doksan dokuz T L diye şurada gösteriyor zaten. Şimdi bunu bebek, bunu da ebeveyn olarak ayarlıyorum. Otomatik bağlan diyelim. Kamerayı etkinleştirdim. Şimdi şurada kare kod var. Otomatik bağlan değil de kare kodu seçerseniz bu cihazdan o zaman buradaki kare kodu okutabiliyorsunuz. Otomatik bağlantı seçtiğim için ben şu anda görüntü geldi. Şu an gördüğünüz gibi bakalım. Şöyle şu şekilde bir incelemesini yapalım. Neler varmış? Şu an gördüğünüz gibi kamera modu çalışıyor. Bakın. Kamera modumuz çalışıyor. Şöyle koyalım. Şöyle dursun. Burada dinleme modu var. Karşı tarafı dinliyorsunuz. Ses. Yani bebek kamerası kurulu olan uygulamadan ses alabiliyorsunuz, görüntü alabiliyorsunuz. Burada basılı durduğunuzda ninni, ninniye bebek kamerasının kurulu olduğu uygulamada ninni söylüyor. Şuradan konuşmaya bastığınızda buradan bizim konuşmamız karşı tarafa gidiyor. Konuşmamız karşı tarafa gidiyor. Burada başka ne özellik var? Video kaydetme, fotoğraf kaydetme gibi, işte ekran çözünürlüğünü, yani kamera çözünürlüğünü ayarlama gibi özellikler var. Ekranı kapat, pil tasarrufu, devre dışı bırak gibi özellikler var. Uygulama genel olarak bu şekilde. Kullanımı basit. Evinizde Wi-Fi ağı yoksa ya da Wi-Fi ağından bağlanmak istemiyorsanız o zaman buradan Wi-Fi Direct seçeneğini seçeceksiniz. Ebeveyn olarak kullanmak istediğiniz cihazdan ebeveyni, bebek kamerası olarak kullanmak istediğiniz cihazdan da bebek kamerasını seçeceksiniz. Wi-Fi ağını kapatırsınız. Deneyelim hemen. Kapattım.
Wi-Fi Direct. Bunda da Wi-Fi'yi kapatalım. Bebek. Evet. Wi-Fi'yi aç diyor. Tamam, Wi-Fi'yi açtım. Bunda da ebeveyn diyorum. Bunda da Wi-Fi'yi aç diyor. Açtım. Bebek, ebeveyn. Kabul et, kabul et. Konumu etkinleştiriyor. Bir tane cihaz buldum. Mi on T. Kabul et. Wi-Fi Direct üzerinden de bu şekilde bağlanabiliyorsunuz. Bu arada Wi-Fi Direct'i seçtim ama ben yine kendi Wi-Fi ağına bağlandı otomatikman. Onu şöyle yapalım. Wi-Fi'yi konumu kapatalım. Buradan da Wi-Fi'yi konumu kapatalım. Buradan şöyle bir şey yapalım. Bu telefonda internet var. Buradan hotspot verelim. Kablosuz hotspot'u açalım. Sonra kare kodu paylaş diyelim. Buradan da kablosuz bağlantıyı açıp kare kod okutalım. Evet, kare kodu okuttum. Birbirine şu anda hotspot üzerinden bağlantı veriyor. O zaman bunu bebek kamerası olarak seçeyim. Bunu da ebeveyn olarak seçeyim. Otomatik bağlantı diyeyim. Otomatik gelsin bağlantımız. Evet, bağlantı gelmiş olacak. Evet, gördüğünüz gibi bağlantı geldi. Bu da Wi-Fi hotspot bağlantısı üzerinden. Bu ne diyor? Burada kare kod var, onu gösteriyor. İlk defa kullanıldığı için. Şunu dik tutarsanız böyle tüm özelliklerini görüyorsunuz. Bu yatık. Bu yatık duracak yani. Dik de dursa kamera görüntü gösteriyor sadece. Bu şekilde. Kullanımı bu şekilde. Neyse, bunu geçelim. Bunun zaten kullanımı bu kadar. Başka bir detayı yok. LocalSend diye bir uygulama var. Şu bebek kamerasını arka plandan sonlandırayım. Bu da mesela dosya paylaşım uygulaması. Normal ağdan, hotspot ağından çıkalım. Kablosuz bağlantıyı açalım.
Uygulamayı sonlandırdım. Tekrar giriyorum. Bu uygulamanın özelliği nedir? LocalSend'in. Android, iPhone ve Windows, macOS cihazlar arasında dosya paylaşımı yapabileceğiniz güzel bir uygulama. Buradan basıyorsunuz. İsim veriyor kendine. Bu alıcı, bu da gönderici olsun. Buradan dosya seçtiğinizde buradan herhangi bir dosyayı seçip Cunning Tomato ismini seçtim. Kabul et diyorum. Dosya hemen geliyor. iki yüz megabaytlık bir dosya, iptal edelim. Bu dosya gönderimi bu şekilde. Başka ne var? İptal. Buradan medya dosyası göndermek istediğinizde medya dosyalarınızı, yani görsel, görüntü, video dosyalarınızı seçiyorsunuz. Yine bu cihazı seçiyorsunuz. Şuradan basit bir şey seçelim. Şunu seçeyim. bir megabaytlık bir dosya. Buna basayım. Kabul ettiğim dosyayı diye gönderdi. Bitirdik. İşlem bu kadar basit. Bu gönderici, bu alıcı olursa da tersi durum geçerli. İki cihaz arasında, bilgisayarlarınız arasında, bilgisayar telefonu arasında hızlıca dosya transferi yapabileceğiniz güzel bir uygulama. Ben kullanıyorum. Yani işimi görüyor. Kabloyla dosya aktarmaktan kurtuldum şu an için. Özellikle iPhone'dan fotoğraf, video göndermek biraz zahmetli olabiliyor bazen. Bu uygulamayla bunu biraz çözmüş hale geldik. Bugünlük anlatacağım iki uygulama bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.